Merhabalar, ben Sevinç Ayyıldız. Bugün bacak esnetme serisine devam edeceğiz. Öncelikle matın önüne gel. Buradan önce bir Uttanasana'ya geçelim. Bacaklarını gerdir, ayaklarını kalça genişliğinde açabilirsin. Önce derin bir nefesle karşıya bak. Kalçanı yukarıya doğru kaldırırken yavaş yavaş gövdeni aşağıya doğru serbest bırak. Yaklaşık 5 nefes kalacağız. Biz 5 nefes kalacağız ama sen süresini istediğin kadar arttırabilirsin. Nefesini uzatabilirsin. Nefes alıp verirken yavaş yavaş aşağıya doğru uzamaya başla. Dizlerini bükmeden. Ayak bileklerinden de destek alabilirsin. Nefesini burnundan derin al ve sakin ver. Bir nefes alarak yavaşça karşıya bak. Avuçlarını yere bas. Aşağı bakan köpeğe geç. Omuzlarını içeriye doğru al. Topuklarını yere doğru bas. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini yavaş yavaş ver. Şimdi sağ bacağını kaldır. Adımını ellerin arasına at. Buradan piramit pozuna geçeceğiz. Öndeki ayağın karşıya baksın. Dizin gergin. Arka topuk ve öndeki topuk aynı hizada. Önce derin bir nefesle karşıya bak. Nefesini verirken yavaş yavaş öne doğru katlanmaya başla. 5 nefes buradayız. Bir nefes daha. Şimdi aldığın nefesle karşıya bak. Buradan yine topuğumuzun üzerine geleceğiz. Ayak parmaklarını kendine doğru çekerek bu defa topuk üzerinde piramide gel. Önce derin bir nefes al. Nefesini verirken yavaş yavaş katlan. 5 nefes kal.
Son bir nefes. Aldığın nefesle karşıya bak, ayak tabanına bas ve yavaşça bacak değiştir. Aldığın nefesle birlikte sol bacağını kaldır. Adımını at ellerin arasına. Piramit duruşu için topuklarını hizala. Önce derin bir nefesle karşıya bak. Nefesini verirken yavaş yavaş katlan. Topuklarını hizalamayı unutma. 5 derin nefes. Son bir nefes. Aldığın nefesle karşıya bak. Yeniden burada da topuğumuzun üzerindeyiz. Ayak parmaklarını kendine doğru çekerken yavaş yavaş kapanmaya başla. 5 nefes. Son bir nefes daha. Ayak tabanını bas. Aldığın nefesle karşıya bak. Adımını geri at. Aşağı bakan köpektesin. Yine dizlerin gergin, topuklarını yere doğru bastır. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini yavaş yavaş ver. Şimdi ellerini ayaklarına doğru yürümeye başla. Buradan Malasana'ya geçeceğiz. Ayaklarını mat genişliğinde aç. Parmaklarını sağa ve sola dönsün. Yavaşça dizlerini bük. Kalçanı topukların arasına doğru yavaş yavaş indirmeye başla. Ayak parmaklarını dışarıya bakarken topuklarını da birbirine doğru çevir. Birbirine baksın, içeriye doğru. Eller göğüs kafesinde, dirseklerinle dizlerini iç kısımdan dışarıya doğru itmeye başla. Sırtın dik. Başının tepesi yukarıya doğru uzamaya devam etsin. Kalçan da topukların arasına uzasın. 5 derin nefes, buradayız.
Bir nefes daha. Nefesini yavaş yavaş ver. Ve yavaşça elini çöz. Dizlerin üzerine otur. Buradan yavaş yavaş Virasana'ya geçeceğiz. Biraz daha öne gel. Çünkü sırt üstü de yatmış olacağız. Kalçan iki ayağının arasına yere doğru, mata doğru yavaş yavaş inmeye başlasın. Eğer bu pozu yaparken çok zorlanıyorsan kalçanın altına bir minder koyabilirsin. Minder yardımıyla zaman içerisinde açılmasını sağlar. Şimdi yavaş yavaş böyle otururken bir 5 nefes kal bu şekilde. Topuklar kalçanın dışında. Dizlerini de birleştirebilirsin. Nefesini burnundan derin al ve sakin ver. Olabildiğince dik durmaya çalış. Bir nefes daha. Sakince nefesini ver. Şimdi yavaş yavaş geriye doğru yatmaya başlayacağız. Biraz daha matın içinde kalmak için dizlerini öne almayı unutma. Giderken dirseklerinden destek al. Belinde problem varsa altına herhangi bir minder yerleştirebilirsin. Bel problemi olanlar geriye bükülmek zorunda değil. Dirseklerini koydun. Eğer burada rahatsan bu şekilde kal. Bir 5 nefes burada da kalabilirsin. Eğer kendini iyi hissediyorsan tamamıyla sırt üstü bırak kendini. 5 nefes burada kal. Dizlerini de yere doğru biraz daha itebilirsin. Bir nefes daha. Nefesini yavaş yavaş ver.
Yavaşça dirseklerinden destek al. Yere iterken yavaşça doğrul. Şimdi buradan aşağı bakan köpeğe doğru it kendini. Derin bir nefesle sağ bacağını kaldır. Adımını ellerin arasına at. Şimdi sağ dizine doğru ağırlık ver. Sağ ayağının üzerindesin. Sol bacağını sola doğru iyice gerdir. Ellerini yerden destek almaya devam et. Yavaş yavaş kalçanı yere doğru iterken sol bacağına biraz daha ağırlık vermeye başla. Burada kalabilirsin. Nefesini burnundan derin al ve sakin ver. Yaklaşık bir 5 nefes buradayız. Yine rahat olanlar burada dirseklerini de bırakabilir yere. 5 derin nefes. Bir nefes daha. Yavaşça doğrul. Şimdi sağ dizini mata koy. Bu defa iç bacakları biraz daha esneteceğiz. Sol bacağını biraz daha kaydırabilirsin. Yeniden dirseklerini yere koyarak 5 derin nefes kal burada. Bu arada şunu unutma. Ayağın kalçanla aynı hizada kalacağı şekilde uzatarak kalçanın esnemesini, bacağının, iç bacağının esnemesini arttırabilirsin. Bir nefes daha. Ve yavaşça ellerinden destek al. Ve kendini yukarıya doğru iterken sağ bacağını gerdir. Bu defa sol tarafa doğru ağırlık vereceğiz. Sol dizini büktün. Sağ bacağın sağa doğru gergin. Yine kalçanla hizala. Ve yavaş yavaş aşağıya doğru kalçanı biraz daha bastır. İç bacaklarını yere doğru iterek esnetmeye başla. 5 derin nefes.
Son bir nefes. Ve yavaşça ellerinden destek al. Bu defa da sol diz yerde. Sol diz kapağını yere koymak zorunda değilsin. Altını yine destekle herhangi bir battaniye ya da havluyla biraz daha bacağının iç kısmı, dizinin iç kısmı yere gelecek şekilde ayarla. Diz en azından kapağında çok fazla baskı olmasın. Şimdi sağ bacağını sağa doğru biraz daha kaydırabilirsin. Eğer burada kendini iyi hissediyorsan yavaş yavaş dirseklerini koy ve 5 derin nefes. Ayak tabanını yere doğru iterek de esnetebilirsin. Bu bileğinin de esnemesini sağlar. Nefesini olabildiğince derin alıp sakince ver. Ve yavaş yavaş ellerin üzerine gel. Ve yavaşça uzattığın bacağını da bükerek yüzüstü matın ucuna doğru dön. Nefesini sakinleştir. İki nefes burada dinlen. Bacak kaslarını biraz sallayarak gevşetebilirsin. Şimdi dirseklerin üzerine gel. Göğüs kafesini kaldır. Kalçan yerde. Biraz daha quadricepsleri uzatacağız. Yani bacak esnemesi devam edecek. Sol dizini bük. Sol elini ayak bileğinden yakalayarak topuğunu kalçana doğru çekmeye başla. Eğer esneklik iyiyse bu defa da topuğunu mata doğru itmeye başla yavaş yavaş. Dizinin zorlandığı noktada kal. Amacımız burada dizi zorlamak değil, bacak kaslarını rahatlatarak uzatmaya çalışmak. Yine 5 nefes burada kalacağız. Göğüs kafesini kaldırmaya devam et. Sağ omuzun da dirseğini geçmesin. Yani dışarıya doğru kaymaması için dirseğin üzerine tut. Nefesini olabildiğince derin al ve yavaş yavaş ver.
Son bir nefes daha. Ve yavaş yavaş bırakabilirsin. Dirseklerin üzerindesin. Bu defa da sağ dizini bük. Sol dirseğini yerden destek almaya devam et. Topuğunu kalçana doğru çek. Yine esnekliğin biraz daha iyiyse topuğunu yere doğru itmeye başla. 5 derin nefes. Son bir nefes. Ve yavaşça ayağını bırak. Ve yavaş yavaş kendini dizlerin üzerine doğru it. Çocuk duruşuna geçerek biraz belini de rahatlat, bacaklarını da rahatlasın. 3 nefes kal burada. Ve yavaş yavaş doğrul. Rahat bir pozisyonda otur. İstersen altına minder de alabilirsin. Bir süre oturarak en azından bedeninde uyanan enerjiyi takip edebilirsin. Nefesini izleyerek. Gözlerini kapat. Burnundan önce derin bir nefes al. Nefesini sakince ver. Bir süre kendinle kalarak istediğin zaman dersi tamamlayabilirsin. Dersin süresini kendine göre ayarlayarak her gün gerekli tekrarını yapmayı unutma.